Elimden kaçamazlar.
Aa baba bunu düşünmeyin işte. Bak ben geri zekalıyım. Al şu çarı ya. Allah Allah. Malım ben anasını satayım. Niye düşünüyorsam anasını satayım. Ben de ayrı bir geri zekalıyım ya. Al bu Warwick'i anasını tövbe yarabbim.
Altıma sıçacağım. <laughs> Rank 1 Warwick kasacağım ama güven var.
Düşünüyorum anasını satayım. Bir de mal mal güvenin karşısına hangi karakter gider diyor ya.
<laughs>
Bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun abi? Buraya kadar geliyor. Şu adam buraya gittiği an itibariyle buraya geliyoruz abi. Q düz vuruş Q. Bu kadar. İki kere Q dedim lan yanlışlıkla, pardon. <laughs> Lan onu kaçırmasaydım iyiydi be. Neyse o adam da kaçırıyor. O yüzden sıkıntı yok. Geliyorum, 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 geliyorum. Gelsin, gelsin. Sağ klik. Vurun lan, vurun oğlum hadi. <laughs> Yan çalmalı olan bir Warwick. Adamı geliyor. Vurup böyle vuruyor abi. Bu kadar. <laughs> Geliyor.
Biz bu lane'i kazanıyor muyduk onu da bilmiyorum ki ya. Adam görüş açtı ama.
<laughs> Ölmüyorum ki.
Adamı yakalayamıyor.
Ya. <laughs>
Abi bu lane'de harbi oynanılmıyor Pyke'a karşı ya. Mobil bir karakter değilsem ölüyorum abi. İyi aldı.
Minti diyoruz abi. Okey. Geliyoruz abi buradan dümdüz. Okey, flash'ını attı. Gelsin gelsin. Kim geliyorsa gelsin. <laughs> Okey.
Abi ben anlamıyorum ki bu adam neden 1v1 atıyor bununla mesela. Lan? Oğlum ne yaptı?
Vurmadı, ne yapayım? Vursaydı şey yapacaktı. Vurmadı.
Adam beni kesti. Lan bu ne amına koyayım? Burada şey vardı, altıma sıçtım bir anda dedim W geliyor bana. MF götünü dağıtıyor.
Evet. Kazanıyor muyum? Eksik mi lan? Ha? Ha.
Abi bizde pasif oynamak yok. Biz direkt pataküte gireriz. Hiç altımız olmaz abi. Karşı iyi de.
Herkes Diamond. Benim rankım yok.
Ortadaki.
Benim rankım yok.
<laughs> Hadi bakalım. Bizde de Riven var. Q'yu açtık. Hop şöyle bir Q'yu vurduk. Bir tane de düz vuruş vurduk. Bir tane daha vurduk. Sürat coşkusuyla çıktık. Tamam. Güzel güzel.
Nasıl siktir ya.
Hop. Şöyle birazcık vuralım. Çok güzel.
Burada.
Kuleden de vurduk. Bastım hayaleti. Nice. Bu kadar basit. Güzel. Güzel abi. Çok güzel oldu bu.
Buraya aynen çok güzel olur.
Ben uçuyor.
W gel. W gel işte.
Çok güzelsin ya.
Bay solo'daydı.
Eline sağlık.
Flash'ı yok. Haberiniz olsun. Flash'ı yok. Bunun da hiçbir şey yok. Tık diye şöyle vuralım bir tane de kafaya. Late'i uzatmamaya çalışacağız elimizden gelince ya. Çok güzel vurdum bu arada ya. Tamam. Evet kafana. Okey. Hadi bay bay kanka. Bayağı bir vurdum. Ultim de gelecek zaten.
Ben ondan tık alayım şunu.
Güzel. Bir ulti yapsam tek yer mi lan? Yemez değil mi bakayım? Aa. Kanka o nasıl bir spammış be mübarek ya.
Devam var mı? Evet.
<laughs> Şimdi bay gelecek değil mi bana yine?
Mece'yi bitiriyorum ben.
Hı?
Meca'yı.
<laughs> Gelmez olur mu ya? Gelmez olur mu?
Öldü. Siz öldünüz. Neyse sıkıntı yok.
Hadi gel kovala bakalım kanka.
1K gittim en azından.
Ha öyle flash atarsın. Bakalım, geliyorum ben ya.
Ulti açtım ha.
Siktir git.
Bir anda dönerim ona. Kessin onu değil mi? Hele gel.
Sakin kanka benim.
Yine vay geldi.
Vay amına koyayım ya. 1K gold gitti ya. Sıçtık. Adamsın.
Kanka ben ne yapayım ki sana daha ya? Gözünü seveyim ya. Gel, selamun aleyküm. Güzel.
Lan burada neyse dal dal.
Geçsiniz ama oraya güzel.
Hı. Eyüp.
Tamam. W bastım.
Ama mal amına koyayım.
Hepsi bana oynadığı için kaybetti. Attım ona ultiyi.
Siktir ya.
Tamam ben yavaş oynayacağım buraya. Pasif oynayacağım. Ama burada bak.
Koşuyoruz biz de.
Tamam. Tamam. W bastım.
Aha tak. Var mı acaba? Aa tamam kestiler.
Oynarız oynar ya.
Oynadık oynadık fight fight.
Tamam Baron Ako. Tamam.
As
Çıkabiliyorsanız çıkın abi çık.
çıktı.
Attım ultiyi ona.
Ben geldim ya. Yo gelmedim.
Tamam.
Öleceğim öleceğim.
Çıkabildiğiniz kadar çıkın. Tamam güzel güzel. Bakayım bir nerede? Tamam burada. Gel.
Burada olabilir ha burada. Buradaydı.
Burada burada.
Aa yürüyorum.
Ulti atmayacağım.
Bir E atarsam çok tatlı olur ya.
Ona göre. Güzel.
Aa iyi geldi.
Hadi gidelim. Bitirelim oyunu.
Ben de alıyorum ya.
Aa Smolder'ın şeyi gelmiş bu arada. <laughs> Ölmemeye çalışayım. Tamam iyi. Çok güzel.
Yok kanka.
Minyonlar geliyor. Hadi gidelim.
Buraya da buraya da. Riven var sadece.
O şey oynarsan.
Ya siktir öldüm ya.
Tamam.
Vadiyaran ne diyorsun Vadiyaran'a?
Bunu sustursam girer miyiz?
Tabii ki de. <laughs> Vadiyaran mı alsam?
Enayi.
Rabadon mu sen bile?
Hadi yaran çıkma kanka. Zhonya çık ya.
Zonya mı diyorsun?
Aha. Kanka öldür artık onu. Kurbanın olayım. Flash'ın da var ya. Adamın Riven'la skorlarımız çok iyi anasını satayım. 5-7-6 5-7-6.
Aynen.
Tamam. Ultin de gelecek. Nasıl bir blok yedim orada?
Az siktir.
Karısı yine geldi karısı.
Kanka hadi daha mı ya? Niye kaçıyorsun ki?
Aman koyayım boşa gitti ya.
Salak ya. Mal.
Evet.
Bravo ya. Üzüntü kayısı fena. Uçarım.
Ben fazla şey yapmayacağım. Bir anda ölebilirim çünkü. Ama aldı. Elinize sağlık.
Bak onu şey yap. Kesiyorsun değil mi?
Aptal kessene ya.
<laughs>
Kayıt atam. Öyle.
Boru salam, Guinsoo alam, kayıt atam, win alam.
<clears throat> Yani. Kazanırız. Al Kayseri ölmesin. Bastım hayaleti.
Aa bir ev. Eşek ya. Bir yere bassam tek yiyecek ya.
Evet, kasan bir Riven görüyoruz arkadaşlar. Evet. Garen şu an onu pataklıyor.
<laughs>
Oynayabilirsiniz yani rahat rahat.
Yanıyorum ya.
Aynen kanka. Kasan Riven falan. Al şu adaleti. Evet.
Ah siktir ya. Oğlum bu nasıl bir boktan çar? Bir on anasını satayım. Bir onsun sen.
Adam 7 level yapmış bir de Smolder'ı biliyor musun?
Oğlum çok saçma çar ya. Rito ananı
GG.
kadim pasifi olan çar mı var ama?
Ay, ay. <laughs>
Oluyormuş kardeş.